İlk tabağımla başlıyorum. Dıvıl. Dıvılmış bu, dıvıl. Ay aşırı güzel yapmış. Et yok bugün yemeğimizde. Bayağı böyle etli yemekmiş gibi güzel bir tadı var. Köftesini bayağı eşit eşit yuvarlamış. Dışını güzel çıtırdatmış patatesin. Ee, içindeki patatesler de gayet iyi pişmiş. Hiçbir şekilde pürüz yok. Sosu da güzel. Bayağı güzel. Ay ne kadar kolay, ne kadar güzel bir yemek bu böyle. Bayıldım. Şahane de yapmış bu gelinimiz. Tebrik ediyorum. Yağ falan asla çekmemiş. İkinci tabağımız. Bu nasıl oluyor ya? Aynı malzemeye, aynı süre, aynı şef anlatıyor. Ha bu nasıl? <laughs> Yönetmenim de diyor ki beceri ve yetenek. Evet kesinlikle öyle ama çok şaşırtıcı ya. Bu yemek çok kolay. Patates krokan gibi bir şey. Ne eşit yuvarlamış, bu zaten dağılmış. Biri büyük, biri küçük. Çok yumuşak olmuş köftesi. Neden? Anlamıyorum. Bir ne kadar olduysa bu tabakta o kadar olmamış. Beklentim çok yüksekti bugün. Dur bakalım neler çıkacak. İkinci tabağı beğenmedim kesinlikle. Üçüncü tabağımız. Bu tabak birinci tabaktan aslında daha güzel olmuş. Ama olmayan bir şey var. Çok yumuşak. Yoksa bakın görüntüsü falan, kızartması, rengi. Yani şu an yediklerimden en iyi gözüken bu ama görüntü var ses yok gibi bir şey olmuş. Çok fazla yumuşak. Topları çok güzel eşit, sosu bayağı güzel. İçinde hiçbir problemi yok. Ama bu böyle bence bir tık çıtır olması gereken bir şey. Tek kusuru o. Ama çok güzel. Son tabağım. Bu tabağa laf bile söylemeyeceğim. Kendimi yormayacağım. Kalbini de kırmayacağım. Hemen de ondan başlayacağım. Dördüncü tabak bir puan. Birinci tabak beş puan. Bayağı hak etmiş şu an son kararım kesinlikle bu. İkinci tabak da bir puan. Evet, aynı sorunları var. O da bir puan. Üçüncü tabakta dört puan. Sadece yumuşak değildi. Sadece yumuşaktı. Tek sorunu buydu. Onun dışında her şey çok güzeldi.
Aşk olsun, aşk olsun. Vallahi inanamıyorum. Şey bile daha zordu biliyor musunuz? Gömlek sarma bile daha zor bir yemekti. Onu bile daha başarılı yaptılar. Çok basit bir şey verince bir şaşırmış kızlar kendini. Vallahi kendileri bilirler. Cuma günü yedi bilezik var. En çok puanı alan da yedi bileziği takacak kollarına. Bakalım kim bu tabağı böyle çıkarmış? Benden bir puan daha da düşük vermek istediğim tabak kimin acaba? Eda. Olmaz. Bu böyle bir tabak olmaz. Vallahi olmaz. Çok ayıp. Şimdi de dört puan beşi kaçıran tabak bu. Bir tık daha çıtır olsaymış birden kesinlikle daha güzelmiş ama kaçırdı. dört puan. Bakalım kimin? Merve. Merve'ye bak sen. Şimdi yıldızımızı öğrenelim. Eda çıktı, Merve çıktı. Ya Hatice ya Özlem günün yıldızı. Günün yıldızı bakalım hangi gelinim çıkacak? Açıyorum ve açtım. Ben şok. Vallahi Hatice çıkar sandım. O kadar böyle köftelerini nizami yapmış ki. Aferin kız Özlem. Aferin sana. <laughs> Vallahi çok şaşırdım. Özlem daha böyle savruk, heyecanlı bir tip. O bazen tabaklarına yansıyabiliyor. Ya çok enteresan olmuş tabaklar. Büyük sürprizler bizi bekliyor bence. Çekiliyorum köşeye. Kendi gelinleri kendileri düşünsünler. Sıra kayınvalidelerde. Türkiye'nin en iddialı gelinleri. Her gün bir çeyrek altın, her hafta yedi altın bilezik kazanmak istemez misiniz?
Bak benim adım altın listede yazıyor. Senin adın sadece bu yaka kartında yazıyor.
Gelinim Mutfakta da yarıştım ve efsane oldum. Siz neden olmayasınız?
Emel'in ismini nereye yazacağız biliyor musunuz? Teneke liste.
Buraya bana rakip olmak isteyenleri bekliyorum. Çünkü gelenler benim hayranım oldu.
Şampiyon Yeşim Öksüz sinemalarda. Gelin siz de burada yarışın, bana rakip olun, toplayın altınları eve dönün.
Borçlarınızı ödeyin, yatırımlarınızı yapın.
Gelin hep birlikte yarışalım.